Merhaba sevgili arkadaşlar. Çok değerli bir insanı kaybediyoruz. Çok sevdiğimiz ve bağlı olduğumuz bir insanı kaybediyoruz. Veya çok işimizi seven bir insanız, iş yerimiz kapanıyor veya biz gitmek zorunda kalıyoruz. Bunun gibi hayatımızda önemli noktalarda, yani bizim için değerli kıldığımız, özel bildiğimiz insanlar ve işlerde kayıplar yaşadığımız zaman büyük bir anlamsızlık hakim oluyor hayatımıza. O an, yani o hakimiyet bir süre sürüyor. Bunun işte bir gün olur, bir hafta olur, bir ay olur, üç ay olur, altı ay olur, iki sene olur. Ara ara bu boşluğu, bu anlamsızlığı, bu sorgulamaları biz hissediyoruz, değil mi? Peki orada ne yapıyoruz? O anlamsızlığın içinde kalamıyoruz. Çünkü bizi çaresiz kılıyor. Çünkü o noktada anlamsızlığın içinde tam ortasında oturduğumuz zaman yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Olayları asla değiştiremiyoruz. Mümkün değil. Ölenleri geri getiremiyoruz mesela, değil mi? O anlamsızlık bize aslında hayatımızın değer verdiğimiz şeylerin ne kadar yüzeysel olduğunu gösteriyor. Farkındalık alanı zaten boş. Farkındalık alanı boş bir alan. Biz orayı dolduruyoruz. Kuru maddelerle dolduruyoruz. Yani kuru düşüncelerle ve fikirlerle. Bu da hayatımızın içerisine bir anlam katmış gibi bir his veriyor bize. Değil mi? İşte işimiz, evliliğimiz, çocuklarımız, paramız, arabamız gibi. Onların hiçbiri olmasa farkındalık alanında, yani yaşasalar, çocuklarımız var olsa, arabamız var olsa, ondan sonra annemiz, babamız, eşimiz var olsa, ancak farkındalık alanında var olmasa, ego olarak, bir kişilik parçası olarak, O zaman fark şu olacak. Biz onlar hakkında düşünmeyeceğiz. Biz onlar hakkında tereddütler ve korkular ve endişeler yaşamayacağız. Onlar yine var olacak. Fakat farkındalık alanı boş ve anlamsız kalacak. Anlamsız olması da bizim ona anlam vermediğimiz için anlamsız kalacak. Anlam verdiğimiz zaman zaten kuru madde olarak bir hata işliyoruz. Çünkü o farkındalık alanına biz farklı bir yön katıyoruz. Yani asıl hayatın anlamından çıkıp başka şeyleri putlaştırıyoruz. O kişilik parçaları ve ego sayesinde de sonra farkındalık alanında bir sürü eşya oluyor. İşte ne bileyim dolap gibi, sandalye gibi, işte e, tablo gibi, işte makineler gibi, tabii ki fikir olarak, insanlar olarak, olaylar olarak, işler olarak o manada. O farkındalık alanı dolup taşıyor sonra. Ve biz sürekli o kişilik parçasından, o egodan oraya girip onu düşünüyoruz. Oradan çıkıp oraya geçiyoruz ve onu düşünüyoruz derken farkındalık alanın boş ve anlamsız olduğunu idrak edemiyoruz. Ta ki bir insan kaybediyoruz, bir olay yaşıyoruz, bir inanılmaz bir üzüntü, bir hayal kırıklığı ve o farkındalık alanında bütün derleyip toparladığımız, anlamlı zannettiğimiz o egoların altına, tam zemine oturup aşağıdan yukarıya baktığımız zaman her şeyin ama istisnasız her şeyin anlamı ne kadar boş diyoruz. Değil mi? Birisinin vefat etmesi gerekmiyor bunu yaşamamız için. Biz bir hayal kırıklığı yaşamamız gerekmiyor. Orada içimizde bir duraklayıp ne yaptığımızın farkına varabilmemiz için.
Bir gün elbette hepimiz zaten o noktaya geleceğiz. İster bunu kabul edelim, ister etmeyelim. İster sevelim, ister sevmeyelim. Dualite içerisine aldığımız ve değerlendirdiğimiz bütün bu fikirlerimizi ve düşüncelerimizi bu alana doldurduk. Fakat onları bir alıp çıkarsak oradan, aslında salt varoluşun kendine has bir tecrübe olduğunu anlayacağız. Ve bunu yaşayabiliyorsak, bunu iliklerimize kadar hissedebiliyorsak, ondan ötesinde hiçbir şeye ihtiyacımız kalmayacak. Bu yüzden de eğer bazı arkadaşlarımız korkuyorsa, işte kişilik parçalarını, egolarını, egolarımızı dönüşüme sağ, sağlarsak ve o farkındalık alanı boşalırsa, benim hayata anlam vereceğim hiçbir şeyim kalmaz. O zaman çok boş bir hayat olmaz mı diye sorduklarında zaten boş. Biz sadece kendimizi kandırıyoruz. Sadece kendimizi değil, kendimiz dışında herkesi kandırıyoruz. Hayata bu anlamları kattığımız için mutlu olabiliriz. Fakat süresi geçicidir. Her şeyin süresi geçecektir. Sonra bir süre memnun mutlu olacağız, evleneceğiz de, değil mi? Sonra illaki bir şey olacak. İllaki bizim çok anlam yüklediğimiz olay aynı derecede de mutsuzluk yaşatacak. Çünkü dualitede mutlu olduğumuz her şeye ne kadar çok değer veriyorsak onun karşıtını biz illaki yaşayacağız. Bu da ne sağı ne solu, yani ne mutluluğu ne de mutsuzluğu seçmemiz içindir. Bu anlamsızlık dediğimiz veya biz öyle zikrediyoruz. Halbuki iyi ki dualiteye ait değil. İyi ki dualiteye ait değil.
Evet, her şey var. O farkındalık alanında her şey var ve her şey mevcut. Ancak biz dualite dışında bir varoluşa sahibiz. Bunu idrak edebilirsek o zaman her ne olursa olsun hayatta biz güçlü kalacağız. Bizi hiçbir şey kolay kolay sarsamayacak. Çünkü dualiteye olan ait olmak veya ait olmamak duygusu gibi sahip olmak, sahip olmamak duyguları da o farkındalık veya ruhumuzun içinde sadece bir fikir olarak küçücük kalıp kaybolup gidecek. Sevgili arkadaşlar, umarım bir pencere açılmıştır. Kendinize sahip çıkın ve kendinize sadık kalın.